Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasanın faydalarından bahsedeceğim. Pırasa neye iyi gelir, faydaları ve zararları nelerdir? Pırasa soğangillerin arasında yer alan bir sebzedir. Çiğ olarak tüketimi çok fazla tercih edilmeyen pırasa pişirilmiş olarak severek tüketilir. Tadı ile soğanı anımsatan pırasa, soğanın keskin kokusu nedeniyle bazı yemeklerde soğan yerine tercih edilir. Pırasanın içerisinde flavonoid yer alır. Bu da kalp damarlarını korur. Pırasa aynı zamanda lif değeri yüksek bir besin olduğu için diyet yapanlar için de sıkça kullanılır. Doğanın sunduğu pek çok besin insan sağlığına şifa kaynağı olarak kullanılmaktadır. Bunlardan biri de pırasadır. Tatlı bir tada sahip olan pırasa soğan ailesinin bir üyesidir. Yemeklerde sıkça kullanılan pırasa çok fazla rastlanılmasa da çiğ olarak da tüketilebilir. İçeriğinde bulunan vitaminler, demir ve magnezyumun yanı sıra lif kaynağı açısından da zengin olan pırasa kilo vermek isteyen kişiler için de faydalı bir besindir. İşte pırasanın faydaları. Pırasanın içerisinde kaempferol bulunur. Bu bileşen kan damarlarının gevşemesine yardımcı olduğu için hipertansiyon olma riskini azaltır. Bunun yanı sıra kan dolaşımını düzene sokan K vitamini de içerir. K vitamini içerdiği yüksek olan pırasa kemik sağlığı için önemli bir besindir. Bu yüzden çocukların gelişme dönemlerinde tüketilmesi önerilmektedir. Kalp sağlığına iyi gelir. K vitamini içerdiği ile kronik iltihapları azaltır. B altı vitamini ile de antienflamatuar özelliğine sahiptir. Düşük kalorili lifli bir besin olan pırasa kilo vermek isteyen kişiler tarafından da tüketildiğinde kilo kaybına yardımcı olur. İdrar sökücü özelliği olan pırasa detoks etkisini sağlar. Vücudu temizleyerek cildin daha sağlıklı bir görünüme kavuşmasına yardımcı olur. Pırasanın cilde faydaları. Pırasa içerisinde beta karoten bulunur ve vitamini içerdiği için de C vitamini çok yüksektir. Antioksidan kaynağı olarak da bilinen pırasanın cilt sağlığında olumlu etkileri vardır. Cildin maruz kaldığı zararlı U V ışınlarını engeller. Pırasanın zararları. Pırasa pek çok vitamin ve mineralleri barındırır. Düzenli ve doğru miktarda tüketildiği takdirde sağlık dostu bir besindir.
Ancak her besinde olduğu gibi pırasada fazla tüketim istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Pırasa hem güçlü bir idrar söktürücü hem de sindirim sistemini düzenleyen bir besindir. Eğer pırasa gereğinden fazla tüketilir ise vücuttaki sıvı kaybına problem yaşanır. Bunun yanı sıra sindirim sisteminin daha hızlı çalışmasına neden olur. Bu da ishale yol açar. Bu yüzden pırasa tüketiminin yeterli miktarda aşmamaya dikkat etmeliyiz. Pırasa tohumunun faydaları. Pırasa çiğ ya da pişirilerek tüketildiğinde aynı zamanda suyu çıkartılarak da tohumu yutularak da tüketilebilir. Pırasa doğada en kolay yetiştirilebilen sebzelerden biridir. Pırasanın çiğ ya da pişmiş tadını sevmeyenler bu şifa sebzeden faydalanmak için pırasanın tohumunu tüketebilir. Pırasa tohumunun faydaları da pırasa sebzeli ile aynı özellikleri taşımaktadır. Cilt hastalıklarından kalp sağlığına, sindirim sisteminden bağışıklık sistemine kadar pırasanın sayısız faydası bulunur. Pırasa tohumu aynı zamanda regl dönemindeki sancıları ve kasılmaları da azaltan bir sebzedir.